Merhaba efendim. Elimde bir kitap var. Oyun Oynama Sanatı. Yazarı Aletha Solter. E, Aletha Solter bilinçli ebeveynlik konusunda dünya çapında tanınmış bir uzmanmış. Ben e, açıkçası bu kitabı alınca tanımaya başladım. İsviçre Cenevre e, Üniversitesi'nde İnsan Biyolojisi Master'ı, Kaliforniya Üniversitesi'nde Santa Barbara e, psikoloji doktorası yapan Solter aynı zamanda Aware Parenting Institute, yani Bilinçli Ebeveynlik Enstitüsü kurucusu. İki çocuk annesi olan Solter, dünyanın pek çok ülkesinde anne babalar ve profesyoneller için bilinçli ebeveynlik workshopları düzenliyor. Solter'in Bilinçli Bebek, Çocuğunuza Kulak Verin ve Ağlamalar ve Öfke Nöbetleri adlı kitapları Doğan Kitap tarafından yayınlanmış. Ben de bu kitabı okurken özellikle erken dönem çocuklukla ilgili ve erken dönem çocukluktaki oyunla ilgili öyle güzel iki üç tane tuğlayı yerleştirdi ki bildiğimi düşündüğüm pek çok şeyi çok daha sağlamlaştırdı yapı olarak. Bu yüzden ben bu kitabı çok büyük bir keyifle okuyorum. Halen işte bir yarısı kadarı kaldı okuyacak. Ama bir bölüme denk geldim. Çocuğunuzu gıdıklamaktan kaçının diye. Yaklaşık bir sayfalık bir bölüm. Bu ana kadar ben gıdıklama meselesini hiç düşünmemiştim. Bunu böyle ailelerle tartıştığımı da hatırlamıyorum. Ee, bir vaka olarak önümüzde bir mesele olduğunu da hatırlamıyorum. Ama gelin görün ki bence değerli bir paylaşım var burada. Güç ilişkisi üzerine, anne çocuğun oyun sahasındaki güç ilişkisi üstüne. Ben bir okuyayım. Ondan sonra yorumu siz yapın. Bilgi size geçsin. Evet, çocuğunuzu gıdıklamaktan kaçının diyor Solter. Kahkahaya neden olan diğer bir eylem de gıdıklamaktır. Ancak gıdıklama zararlı olabilir. Çünkü gıdıklamak da alay etmek gibi bir çeşit üstünlük göstergesidir ve bu da çocukta güçsüzlük duygusu yaratabilir. Bir çocuğu gıdıkladığınızda öncelikle üstünlüğünüzü göstermiş olursunuz. Her ne kadar bebekler ve çocuklar gıdıklandıklarında kahkaha atsalar da bu kahkahalar gıdıklanmadan doğan korku ve güçsüzlükten kaynaklanabilir. Bazı anne babalar çocukları gıdıklanmak istediğinde şaşırabilir. Gıdıklamanın zararsız olduğu zamanlar da vardır. Özellikle bir şarkı ya da tekerlemenin parçasıysa ve çocuk da gıdıklanacağını biliyorsa. Bu gibi durumlarda kendini hazırlama zamanı olacağını ve sizin de bu işi onun istemi dışında uzatmayacağınızı bildiği için biraz gıdıklanmak hoşuna gidebilir. Beklenen gıdıklanma ile beklenmeyen gıdıklanma arasında çok fark vardır. Çocuğunuz kendisini gıdıklamanızı istediğinde belki de sizinle fiziksel temas kurmak için bildiği tek yol olma olasılığını bir düşünün. Belki de gıdıkla sözcüğüyle kollarını ya da bacaklarını yavaşça okşamanızı kastediyor olabilir. Bu tarz dokunuşlarla ihtiyacını karşılamış olursunuz. Yakınlaşmanın başka yollarını da deneyebilirsiniz. Ona sarılmak ya da sırtına masaj yapmak gibi.
Karşılık vermenin başka bir yolu da gücün çocukta olduğu oyunlar oynamayı önermektir. Örneğin siz çocuğunuzu hiçbir zaman yakalayıp gıdıklamayı beceremeyen hantal bir canavarı canlandırabilirsiniz. Ya da hiç dokunmadan onu gıdıklıyormuş gibi yapabilirsiniz. Başka bir seçenek de onun gıdıklayan canavar olup sizin peşinizden koşmasını sağlamaktır. Şüphesiz çocuğunuzun sizi yakalayıp gıdıklamasına izin vermelisiniz. Büyük olasılıkla güç değişimi oyunlarını oynamak sizin onları gıdıkladığınız oyunlardan çok daha fazla hoşlarına gidecektir. Evet, küçüklerle oynarken karşılıklı güç değişimini, özellikle de gücü onlara devretmeyi böyle çok hoş gıdıklama üzerinden tartıştıran, bende de böyle ampuller yakan bir bölümdü bu. Sizinle paylaştım. Oyunda kahkaha güzel, oyunda neşe güzel. Kahkaha ve neşeyi her daim hayatımızda da tutalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.